Videoyu başlatayım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben bu...
Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Friday Night Funkin' oynuyoruz.
Evet, bugün sizinle birlikte Roblox'taki Friday Night Funkin' adlı oyunu oynayacağız. Bu oyunun amacı genellikle herkes biliyordur. Şarkı savaşları yaparak düşmanlarınızı yenmek. Ben bu oyunda çok kez alıştırma yaptım ama hala çok kötü sayılırım.
Ben de.
Oyun cidden çok zor.
Hı.
One minute.
Ne oldu?
Evet Mehmet Buracığım, sen de katıl bakalım yarışmaya.
Ben katıldım. Ne açıyorum?
Şimdi Hex açsam Mehmet Burak.
Tamam.
Arkadaşlar, bu oyunun amacını yüksek ihtimalle herkes biliyordur. Bu aralar pop popüler olan Friday Night Friday Night Funkin' oyununun Roblox'taki bir çakması sayılır. Oyun gayet güzel. Ama normalde oyunda haritalar vardı. Maalesef oyun bende çok kastığı için haritaları açamayacağım. Evet, başladık.
Ya yanlışlıkla normal aç.
Oh no.
Mesela.
Oh no, oh no. Kolaymış lan bu. Bak. Anam nane yedik beyler. Aa, beyler ben öldüm. Dın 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 dın. Ay, çok şaştım.
Evet arkadaşlar, bakalım kim tokatlamış. Ben kazandım. Bakın çok az bir puanla, altı yüz puanla Mehmet Buğra'yı yendim.
Bakın.
Ama gayet iyi oynuyor Mehmet Buğra'la. Biz daha önce Hex...
Aa, altı açtığım için.
Evet. Kolay da olsaydı o şu anda beni dövmüştü de kolay da çok kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi sıra ben de Mehmet Buğra'cığım. Ben bir şarkı seçeceğim. Hangi şarkı olduğunu az, az çok tahmin ediyorsun.
Pico.
Evet bakalım. Pico'yu seçsen easy açalım. Ben ortayı pek yapamıyorum Pico'nun.
Pico'yu ben de orta yapamıyorum.
Bir gün ben. Normalde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü map var oyunda ama ben de oyun çok fena kastığı için mapleri kapattım. Ha bu arada bir şey diyeceğim. Video like atıp abone oldun mu? Eğer olmadıysa şimdi videoyu burada durdur. Ekranı küçült ve videoya like at. Bak bak. Bak. Hüsamettin demiyor mu burada ya? Bence Hüsamettin diyor.
Allah. Allah. Bak.
Ve kazanan Mehmet Buğra. Bu turda kazananımız Mehmet Buğra oldu. Tabii ki de arkadaşlar videonun tamamı böyle şarkı savaşı, yani Mehmet Buğra ile birlikte kapışmayacağız. Başka insanlarla da kapışacağız. Hemen ben bir düşman bulup oyunu devam edeceğim diyecektim de.
Aa, bug oldu.
Ben bir düşman bulduğumda videoya devam. Merhaba arkadaşlar. Evet, videoya devam ediyoruz. Kendi dişime göre bir düşman buldum. Tabii ki de oyuna girerse. Hadi kanka. Hadi gir. Girdiğinde ben videoya en iyisi devam edeyim. Başaramadım. Merhaba arkadaşlar. Evet, kendime göre bir düşman buldum. Şimdi videoya devam ediyoruz. Bu sefer Fresh adlı şarkıyı aç- açacağım. Bakalım bu şarkıyı bileniniz var mı?
Abi zaman zamanında tuşlar o kadar hızlı gelmiyor da şey,
Efendim? Çok mu geliyor?
evet, hem çok geliyor hem de şey oluyor.
Sessizlik. Oyun başlasın.
Böyle
Ne yemeği? Evet, yanlış yaptım.
A I B A I A
Pa, pe, pe, pa, pi, ke, pa, pa, pa. Adam bizi tokatlıyor. P, K, A, I, O, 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 P, K, P, K, P, P, Ç, P, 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 K, P, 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 Ç. At, nane yiyoruz.
Biz
No, dayak yedik adamdan. Arkadaşlar, bir de oyunu eğer bilmeyenleriniz varsa oyunda bir market sistemi var. Marketten kendinize yeni animasyonlar alabiliyorsunuz. Aynı şuradaki adam gibi triki olmuş. Buradaki shop'a girip şurada sizin puanınız gözüküyor. Burada animasyonlarınız var. Ama ben bu animasyonu bedavaya aldım.
hangi?
Bir tane animasyon.
Hangi
Burada etiketleriniz var. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum.
Ha, okey. Üzerinize yazıymış.
Çocuk
Bunlar oyun sırasındaki şeyleriniz. Animasyon dur. Bunlar oyundaki animasyonlarınız. Oyun sırasında yaptığınız animasyonlar. Bunlar da galiba şeyin üzerindeki. Hmm, şu müzik şeylerin üzerinde karakteriniz dans edebiliyor. Galiba onların üzerindeki animasyonlar. Evet. Bu oyunumuz da böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi Bedbra gel yanıma. Görüşürüz.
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 Görüşürüz.